Görevlilerin biri gelsin, bize açıklama yapsınlar.
Biz fazla bir şey istemiyoruz. Bizim çıkışımız.
Ahmet Bey, muhtarım gelsin bize açıklama yapsın.
Buraya onları bir sene de olsa buraya geleceğiz.
Bize açıklama yapsın, biz bir daha buraya gelmeyiz. Bizim hakkımızı versinler, biz buraya gelmeyiz. Bize açıklama yapmadığı sürece biz her gün geleceğiz.
Şöyle yapalım mı? Tek tek şey yapalım.
Biz hakkımızı istiyoruz. Kötü bir şey mi diyoruz biz? Biz ne yapıyoruz? Kime zararımız var bizim? Bir canımız var.
Sizi gönderdik dediler. Çıkış. Ne çıkışı?
Siz de patrona, insan haklarına demiyorsunuz mu bu insanlar da size de yazık. Bir çıkın bir açıklama yapın, bir konuşma yapın.
Ya gelsin o zaman, açıklama yapsın bir tane işveren.
Niye şu an muhatap yok bizim karşımızda? Ben 10 gündür işten çıkarıldım. Ne bir arabulucu, ne kimse beni arıyor. Ne bir hakkım, ne onu niye sormuyorsunuz yönetime?
Ben şu an bir şey
Komutanım, komutanım neden onlara dedim o insancıklar orada bekliyor bir bakın ne demedin onlara da sen? Biz de oy kullanırız, biz de vatandaşız, biz de insanız, biz de anayız. Bizim de çocuklarımız var. Neden gidip onlara ver o insanların hakkını demedin sen? Sen komutansın ya.
Ben maddeden anlamam. Ben ilkokul mezunuyum. Ben madde anlamam. Ben 9 yılımı isterim.
Evet, ben de ilkokul mezunuyum.
Ben 9 yılımı isteyim. Benim hakkım bu. Sendikaya üye olmak da benim hakkım.
Buraya gelme şey değiliz yani.
Ben onların şeyi değilim burada, kölesi değilim. Hakkım benim o sendika.
Sadece bize sendikaya ne diyor üye olmak verir. Böyle bir şey var mı?
Evet.
Anayasal hakkı benim. Sendikaya üye olmak. Sendikaya üye olmak bizim anayasal hakkımız.
Şu anda içeride işçiler olacak.
Evet, doğru söylüyor.
Bir de
Nasıl için hakkını yiyebiliriz? Niyetleri koyar. Belli ortada. Nasıl acaba bu talimatları vermeyebiliriz?
Arzu Hanım'a ara.
Kaydırabiliriz?
Arzu Hanım'a söyle komutanım. Arzu Hanım'a de ki ne ver o garibanların hakkını de.
İşçiler de
Git
Biz hakkımızı alana kadar her gün buraya geleceğiz.
Geleceğiz biz her gün buraya.
Geleceğiz. Her gün
Üye olduk sendikaya.
Biz burada adam öldürmedik. Biz hakkımızı istiyoruz. Hakkımız olanı. Suçu işliyorsa onlar yapıyor suçu. Bizim hakkımızı yiyerek, hakkımızı üstüne çökerek suç işleyen onlar. Biz suç işlemiyoruz.
Adam yemiyor.
Biz hakkımızı
Kimse meraklı değil buraya gelip sürekli bekliyor.
Biz bunların yüzünü görmeye meraklı değiliz. Bizim hakkımızı versinler, biz buraya gidelim.
Ne gelen
Gelsin bize açıklama yapsın.
Hala daha bekliyor bizi.
Denetleme geliyor arkadaşlar, solüsyonu sakla, kloru sakla, seraları temizle. Bu nasıl denetleme? Ha, bu nasıl denetleme? Yukarıda kuzular çevriliyor.
Ben buraya hakkımı almaya geldim. Ölü hayvanlar geliyor. Ölü hayvanları kesip insanlara yediriyorlar.
Onları bizlerin önüne
Bunu yapan koskoca Agrobay.
Onları bize yediriyorlar.
Şu an Agrobay bunu yapan.
Ama
Ölü hayvanları kesiyorlar. Hasta hayvanları.
gelirken kuzular çevriliyor.
Suriyeliler çalışıyor kuzular. Hayvanla hiç sera bir arada olur mu? Bunu çocuklar bile bilir. Hayvanın gurbeti sinek getirir.
Evet, seraları batırdılar.
Seraların içinde koyunlar yüzüyor.
Ondan sonra suçu bize
Bir dakika, bir dakika. Suriyeliler kuzuları yere vuruyor. Kuzular ölüyor. Onu kesiyorlar, bize yediriyorlar. Biz hiç burada etli yemek yemiyoruz. Neden? Öyle hayvan eti diye. Biz hep bir çorbayla geçirdik burada vaktimizi. Hep Suriyeliler öldürdü hayvanları, vuruyorlar yere. Suriyeliler onlar da atmıyorlar, bize yediriyorlar. Orada insanlar da mağdur. Ahmet Taner ne dedi? İki tane bayan gönderin dedi. Ben dedi yarın konuşacağım, halledeceğim. İki tane bayan gönderdim. Yarın onu daha işten çıkarttı. Sözünde durmadı koskoca Agrobank Genel Müdürü Ahmet Taner.
Bak arkadaşımız ilk gün arkamızda durdu diye işten atıldı.
Durmadı,
Gel gel. Gel. Arkadaşımız bize destek verdi diye işten atıldı.
Anlat abla.
Daha dün atıldı.
Ne oldu? Geçmiş olsun.
Benim de size orada o gün dinlediğim için, fotoğraf çekildiğim için hiçbir şeyden haberim yok. Beni de cuma günü attılar işte. Hiçbir şeyden haberim yok. Size de hani böyle dinlemişim, oturmuşum, keyfiye çıkarıldım ben. Ondan sonra gönderirken diyorlar ki size çıkış kağıtınız verilecek. Hiç bize bir şey verilmedi. Ne çıkış kağıtımız geldi. Ne imza attırdılar, ne tazminat paramız. Hala daha biz böyle beklik, şey bekliyoruz, gözümüz yolda. Hakkımızı bekledik ama 10 senem geçti, 10 seneye girdi. Hani benim arı terim, hani hakkım? Ben de çocuğuma ekmek parası kazanayım burada. Seranın içine girin bakalım, bir saat dayanamazsınız o sıcakta.
Bu çıkış yaptıkları insanlara mesai yaptırdılar. Mesaiyi unutun demişler. Mesai falan yok demişler. Onların da üstüne yatıyorlar.
Talimat oydu.
Abla sen de anlat. Dur dur abla anlat. Abla gel. Ne oldu, ne? Başına ne geldi?
Başıma ne geldi? Size dün salı gün destek için gelmiştim. Salı gün değil, ne gün geldik biz buraya?
Cumartesi. Cumartesi.
Cumartesi günü. Destek yapıp fotoğraftan bir çekilmiş tabii. İşimize son verdik ama tabii hiçbir belge yok yani. Sadece çıkışım var. Hiçbir yerde çıkışım görünmüyor. Sözlü çıkış yapıldı bana.
Kaç senedir çalışıyorsun?
7 senedir. 8'e girecektim artık. 2 ayım kalmıştı.
Ne dediler çıkarırken?
Çıkış yapıyoruz dedim.
Öyle hiçbir şey söylemedi.
Bizi gönderdiler.
Fotoğraflanma boy boy dedi.
Sizin dediler, hatta bak ne dediler bak. Arkadaşlar var toplum geldik değil mi? Sizin evde paralarınız var dediler. Bize arkadaşlarla bize kimse ulaşamaz. O zaman dedi göndereceğimiz paradan dediler. Sizin o paraları da dediler üstüne ekleyecek gönderecek dediler. Bizim daha çıkış görükmüyor. Biz bir işe gitsek nasıl girecek? Çıkışımız yok bizim.
Yok.
Yine çıkış kağıdımız var ne şey var.
Bir gün önce
Daha hala daha tazminat paramızı bekliyor.
Bize teklif geliyor bak.
Kimsenin hakkını yemeyin. Kendi
Teklif geliyor. Bize hem de fabrikanın birisi demiş o kadınlar gelsin burada çalışsın demiş. Ama çıkış yok. Biz nasıl gidelim?
Biz nasıl
Bizi nasıl alsın sigortalı işe? Sigorta devam ediyor.
Hala Agrobay'da çalışan görüyorsun.
Aynen evet çalışan gözüküyor. Şu anda biz çalışan.
Ama içeri de giremiyoruz.
Ama içeri de giremiyoruz. Jandarmayı yığıyorlar önümüze. Ona da izin yok.
Biz bugün gelmedik mi bizim 700 milyon paramızı kesiyorlar. Ona da izin yok. Bir gün izin aldık mı tamam yandık.
Bir gün raporlar iki gün gidiyor.
800 milyon para gidiyor. Onlara helal bize haram.
Aynen.